Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özel. Bugün sizlerle arkadaşlar e, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. E, aslında bu tanıtma videosu olacak. Daha çok bizi tanıyacaksınız. Bu üçüncü video çektim. Çok güzel. Bir tanesinde kaydı açık unutmuşum. Ay açık unutmuşum ne ya. Kaydı kapalı unutmuşum. E, kaydı almamışım. Bir tanesinde ses e, mikrofonu bağlamamışım. Yani öyle garip grup olaylar oldu. Neyse onu da geçelim. E, ilk önce bir, bir şey söyleyecektim. Ne söyleyecektim ben? Heh, e, mesela oyunlarımızı filan tanıtacağız falan. Ne oynayacağımızı filan tanıtıyorum ben direkt. E, LoL oynayacağız. Sonra e, şey Valorant oynayacağız. Zaten ağırlıklı Valorant kanalı olacak bu. Among Us, Minecraft. Gördüğünüz gibi zaten şu an Minecraft'ta. Among Us, Minecraft, başka şeyler. Sonra eğer sevdiğimiz bir oyun olursa modlu Minecraft falan da oynayabiliriz belki, bilmiyorum. Eğer önerdiğimiz bir mod varsa falan atın yorumlara, bakarım. Bu arada ne kadar yorum gelirse hepsine kalp atmaya çalışacağım. Ee, Furkan'la hedefimiz bin abone. Eğer e, bin abone olursak e, bu videoyu kesinlikle izleyeceğim. Onu da söylemiş olayım. E, cidden yani e, benim hedefim bin abone. Furkan'ın hedefi de bin abone. İkimizin hedefi bin abone. Among Us'u çekersek ekiple çekeriz, yoksa çekmeyiz çünkü eğlencesi kalmıyor. Ekiple toplanırsak Among Us'u çekeriz zaten. yedi sekiz kişiyiz. E, ekibe gelmek istiyorsanız yorumlara e, bakarım ben. Yani oradan gelebilirsiniz. Bu, e, bu arada ilk videomuzda çok güzel şey yapmışsınız. İyi yani iyi görüntülenme almış. üç dört like'da da üç dört kişi de like atmış herhalde. E, güzel bence ilk videoya göre, bana bana göre fena değil. E, e, sonra LoL falan oynarız. Bir de i butonu koyacağım bir tane videonun sonlarına doğru. Oraya da şey yaparsanız, nasıl desem, oradan da oylarsınız. Oynayacağımız oyunlara belki saymadığım oyunlar olur. Oradaki oynarsınız işte. Belki aklınıza falan gelir. Oynayın oradan işte ya. Ee, bir de Discord falan koy, e, Discord nasıl, ay konuşamadım. Ay konuşamadım ya. Eh, Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. Açıklamayı koyarım büyük ihtimal Discord'u. Ee, Instagram falan çok kullanmıyoruz Furkan'la biz. O yüzden Instagram'ı koymayacağım ama iki üç video sonra belki koyabiliriz. Bilmiyorum. Ee, yani diyeceklerim bu kadar mı? Bir düşüneyim bakayım. Ee, Heh, aynen hatırladım. Bir de eğer LoL falan çekebiliriz ama LoL'de Furkan indirirse çekeriz. Büyük ihtimal e, indirmeyecek. Ama olsun, ben ikna ederim ona bir şekilde. LoL sevenler bendesiniz. Ee, böyle sevdiğiniz oyunları falan yazın yorumlara ki biz de bakalım, hem biz de oyun falan arıyoruz zaten. Çok çekeceğimiz içerik de bulamıyoruz nedense, bilmiyorum. İçerik kısıtlamasına girdik. Bilmiyorum ki ben de. Ama eğer böyle bir bin abone falan olursak cidden yani acayip sevinirim ya. Benim için like önemli değil abi ya. Ben like'ı istemiyorum, like. Ya fark etmiyor. Ee, ya ben abone istiyorum. E, yorum istiyorum, bir de abone istiyorum. Like çok bir fark etmiyor zaten. Görüntülenme zaten izleyince geliyor. O yüzden onu istemiyorum. Görüntülenme de iyidir. Burada geçen videoya on iki görüntülenme, dört beş de like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. İlk videoya göre bence gayet güzel, güzel olmuş. Ee, bir girdik. Bir baktım on iki görüntülenme, beş like. Yani ne bileyim, bayağı iyi bence. Bu arada devamını istiyorsanız, onun gibi rekabetçi falan istiyorsanız yorumlara da yazın yani fikirlerinizi, oyunlarınızı. Ee, Minecraft'la mod paketi falan atabilirsiniz. Onları indiririz, araştırırız. Veya bilmiyorum, modlu Survivor falan yapabilirsiniz yani. Modlu Survivor belki yaparız yani, seriye getiririz modlu Survivor'ı. Sur, Sur, Survivor. Heh, tamamdır. Survivor. Tamam, çok iyi ya. Bu arada klavye falan ses çıkartıyorsa veya mouse ses çıkartıyorsa yorumlara yazın. Belki onların öyle seslerini kısabiliyorsam kısacağım çünkü. Şeyden, programdan kısarım belki. Um, bu arada ekibe gelmek istiyorsanız da yorumlara yazın. Ben bunu demiş miydim acaba? Demiştim herhalde, bilmiyorum. Bu arada eh, şimdi gelelim oyunlarımıza geçtik. Şimdi gelelim Furkan'ın yaşı falan filan. Ee, benim yaşım, adım Rüzgar, yaşım on iki. Furkan'ın da aynı şekilde. Furkan'ın adı Furkan, yaşı on iki. üç, üç senedir falan arkadaşız biz. Hmm, işte, ah, düştüm lan aşağıya. Ee, Furkan'la beraber bir karar aldık. Öyle bir video çekmeye başladık. Zaten eğlencesini yapıyoruz bunu yani. Çok bir şeye gerek yok. Eğlencesini yapıyoruz. Böyle, e, böyle izleseniz yetiyor. Görüntülenme yetiyor zaten bana ya. Hafif de belli, belli olduğunuzu etme, yani orada olduğunuzu belli etmek için de yorum yapmanızı istiyorum, o kadar. Yani like'a falan gerek yok yani. Benim için en azından. İşte ben şu algoritmasını anlayamadım hala YouTube'un. Algoritmasını anlasam zaten iyi olacak. Neyse. Hedefimiz dediğim gibi bin abone. Ee, Ee, bin abone yaparsak eğer, yani bin abone yapalım, özel bir şey yaparız ya bin abone özel. Veya yüz, yüz abone, beş yüz abone, bin abone filan. Ya bekle. Her beş yüz abonede bir özel bir şey yapacağım. Hadi bakayım. <laughs> Belki edit medit yaparım eski videoların resmini falan. Ee, oynadığımız en iyi şeylere mesela gameplay, LoL'den tut şeye kadar, anladın? Öyle bir şey yapabilirim aslında beş yüz abonede falan. Ya, yani biliyorum yapmayı. Yapabilirim yani, sıkıntı yok bana ondan. Ama e, e, yani on beş gün, on altı gün bilmiyorum ya. Eğer kısa sürede eğer ulaşabilirsek çok güzel olur. Neden derseniz arkadaşlarıma havlu atacağım. Ay, <clears throat> e, bu arada izliyorsanız arkadaşlar yani hiçbir şey yapmıyorum. <clears throat> Şaka yapıyorum bu arada. <laughs> Şaka yapıyorum, cidden şaka yapıyorum. Yani kanalın adı büyük ihtimal değişecek, onu da söyleyeyim çünkü yani sonuçta şey yapıyoruz. Video kaç dakika olmuş lan? yedi dakika olmuş bir tanıtım videosu. Yuh ama. Ee, işte yani öyle. Böyleyiz ve görüşürüz, bay bay falan diyormuşum. Kandırdım. Ee, böyle ya. Böyle tepki mepki gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayın. Video fikri bana çıkartın. Lütfen. Onda video bulamıyorum ya. Video fikri yok. Valorant mı çeksek, şey mi çeksek? Ne çeksek? Bilmiyorum yani. Neyse, e, herhalde tam sekizde i butonunu koyacağım. Tam sekizde sekize i butonunu koyuyorum abi. Hatırladım. Hatırladım. Dur, hatırlamam gerekiyor. Aynen. Tam sekize i butonunu koyuyorum. Edit programı falan ben çok kullanmadığım için zaten kapak fotoğrafını ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Onu da bilmiyorum ki ya. Herhalde düz yazı yaparım tanıtım videosu diye. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yok, yok. Bekle. Like atmayı ve yok. Yorum yapmayı bekle. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.